Dünya nüfusunun azaltılması gerektiğini defalarca söylediniz. Savaşların bunda etkili olmadığını da söylüyorsunuz. Dünya nüfusu sizce nasıl azaltılmalı? Yani bunun teknik yöntemleri eminim vardır ve eminim çok da zor değildir. Politik açıdan zordur. Bunun kararını vermek ve uygulamak ve bunun kararını veren ve uygulayan kişilerin e, insanlık düşmanı sayılarak idam edilmemesini sağlamak e, kolay bir şey değil. Bu yönde çalışıyorlar sanki. Buna bir e, dünya nüfusunu azaltmak için bir çaba olduğunu hissediyoruz. E, Batı ülkelerinde en azından e, fertilitede, yani doğurganlıkta muazzam bir düşüş var. E, evlilik kurumunun tahrip edilmesi, yok edilmesi doğal olarak e, çocuk doğurma eğiliminde büyük bir azalmaya e, yol açtı. Eşcinselliğin, transseksüelliğin teşvik edilmesi, onore edilmesi, yüceltilmesi bir ideal olarak sunulması. Bunun sonucu olarak toplumda e, eşcinsel hayat tarzını tercih edenlerin sayısında büyük, devasa bir artış olması. Yani yüzde yirmi gibi rakamlardan söz ediliyor bugün Amerika Birleşik Devletleri için. E, normalde tarih boyunca her toplumda yüzde iki üç dolayında dolaşan eşcinsellik eğiliminin, e, eğilimin ötesinde tercihinin, çünkü eşcinsellik hem bir e, eğilimdir hem bir tercihtir. Yani e, neyse bunun ayrıntısına girmeyelim. E, eşcinselliğin ve transseksüelliğin e, teşvik edilmesi, bütün bunlar nüfusu radikal olarak azaltan, azaltma sonucunu doğuran e, e, uygulamalar. Evliliğin tahrip edilmesi, kadınların kariyer ve meslek ve para kazanma ve işçilik e, yaşamına teşvik edilmesi, e, doğurgan olmayan cinsellik türlerinin teşvik edilmesi. Bunlar Batı toplumunda, Batı toplumunun özellikle e, elit sayılan kesimlerinde, okumuş kesimlerinde radikal bir nüfus azalmasına yol açtı. Artı e, kürtajın bir doğum kontrol yöntemi olarak e, onay, onay görmesi, bütün bunlar bu sonuçları doğurdu. Ama asıl problem olan Afrika ve Güney Asya konusunda Batı kültürünün yapabileceği hiçbir şey yok. Nijer ülkesinde nüfus artış hızı yüzde yedi. Yani her yıl yüzde yedi artıyor nüfusu bu ülkenin. Yani biraz aritmetik biliyorsanız bunun sonucunun ne olduğunu kolaylıkla şey yapabilirsiniz, hesaplayabilirsiniz. Yani bu elli sene içinde dünyanın en kalabalık ülkesi, dünya nüfusunun yarısı falan Nijerli olacak gibi bir sonuç doğuruyor burada. Ve bu konuda ne yapılabilir? Bir tarihte şey fikri ilgimi çekmişti. Özellikle Hindistan gibi bir ülkede veya Çin gibi bir ülkede yapılacak en basit yöntem e, hamileliğin ilk haftasından itibaren doğacak çocuğun e, cinsiyetini aileye bildirmek. Bu kadar basit. Yani hamileliğin dördüncü haftasında her neyse e, teknik olarak mümkün. Çocuk kız mı olacak, erkek, erkek mi olacak, ailesine bir şey olarak, bir küçük bir rapor olarak gönderirsiniz. Bunun sonucu kadın nüfusunun Hindistan gibi bir ülkede bir kuşak içinde yarı yarıya azalması anlamına gelir. Yani çocuk eğer kızsa kürtaj ihtimali erkeğin kürtaj, erkek çocuğun kürtajının iki mislinden daha fazla. Ee, kadın nüfusun yarı yarıya düşmesi ise nüfusun yarı yarıya düşmesi sonucunu doğurur. Erkek nüfusun azaltılmasının hiçbir şeyi yoktur. Demografik açıdan, yani nüfus toplama açısından bir sonucu yoktur. Erkek nüfusunu azaltacağın kadar azalt. Ülkenin yarısını askere al, ne bileyim Sarıkamış dağlarında imha et. Nüfus azalmaz. Kısa bir süre azalır. Çok çok hızlı bir şekilde eski düzeyine döner. Erkekler daha çok çocuk yapmaya başlarlar. Kadın sayısı fazla, erkek sayısı azsa çok eşlilik norm haline gelir. Çok karılılık norm haline gelir. Oysa kadın sayısının azaltılması bir toplumda e, bambaşka sonuçlar doğuran bir hadisedir. Doğurganlık da büyük bir düşüş anlamına gelir.